Merhaba arkadaşlar, Kibristina Online Satış Merkezi'nden ben Fehime Bulut. Bugün size muhteşem bir ürün tanıtacağım. Gördüğünüz üzere saçlarımızı şekillendirmek için sabahlar genellikle hep erken uyanırız. Çoğu zaman ise işten sonra kuaföre gitmek zorunda kalıyoruz. Veya bunun için zamanımız olmuyor. Bunu yapabilmemiz için, saçlarımızı şekillendirebilmemiz için tek adres burada. Normal bir saç kurutma makinesiyle saçlarımızı kuruttuğumuzda şekillendirmesi tabii ki zor oluyor. Ama bu makineyle, bu ürünümüzle ile saçlarımızı kolaylıkla şekillendirip saçlarımız ıslak olduğunda çok kolay bir şekilde saçlarımız kuruyabiliyor. Ama bu ürünle iş öncesi veya iş sonrası tamamen kolaylık sağlıyor bize. Sadece 7 dakika içerisinde saçlarımızı kolaylıkla şekillendirebiliyoruz. Saçlarımızı yakmadan, kolaylıkla saçlarımızın uçları zarar görmeden bu ürünle birlikte saçlarımız hem zarar görmüyor hem de parlak ve dolgun bir şekile sahip olabiliyoruz diyebilirim. 360 derece yuvarlak sayesinde gösterdiğim gibi kolaylıkla şekillendirebiliyoruz. Saçtaki nemi azaltmaya yardımcı olur. 3 ısı derecesi vardır. Buradan direkt derecelerini kullanabilirsiniz. Ben direkt high olarak kullanıyorum. Yani en yüksek seviyeyi. Saçlarımız daha hızlı bir şekilde kurumaya müsait oluyor. Ürünümüzün uzunluğu 18 santimdir. Tabii ki ben denedim. Tabii ki çok çok memnun kaldım. Harika bir şekilde, çok hızlı bir şekilde saçlarımı kuruttum, şekillendirdim. Oysa ki uyandığımızda veya işte duştan çıktığınızda saçlarınız kabarabilir, şekilli olabilir, dalgalı olabilir. Bunu ne kadar güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde yaptıysam çok memnun kaldım. Herkese öneriyorum. Kesinlikle bu ürünü kullanmanız gerekiyor. Bunun için sadece yapmanız gereken kibristina.com'a girebilirsiniz veya Facebook ve Instagram sayfamızdan yeni ürünler için de ürünü takip edebilir ve bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Evet, gördüğünüz üzere tamamen ıslak olan saçlarım dümdüz ve kuru bir hale aldı. Kesinlikle harika bir ürün. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Saçlarınızı yıpratmadan güzellikle öyle kurutabilirsiniz. Ayrıca de şekillendirebilirsiniz.